Herkese selam. Size bir konuda kendi fikrimi söylemek istiyorum. Fiyatlandırma konusunda birçok insan el emeği işinden tasarruf etmeye çalışıyor. Bizim, bizim emeğimizden pazarlık yapmaya çalışıyor. Ben sadece kendi adıma değil, tüm el emeğinden para kazanan insanlar için de bunu söylüyorum. Mesela size örnek veriyorum. Ben bunu örerken en hızlı bir günde örebilirim. Bir gün ben buna ayırmak zorundayım. Kaldı ki eğer o gün yemek yapmam gerekiyorsa veya ilgilenmem gereken bir çocuğum varsa ben bunu iki üç günde anca örebilirim. Yani şimdi buna harcadığım ip falan mesele değil. Asıl mesele bizim buna harcadığımız zaman. Mesela siz bir işe girdiğinizde veya günlük bir yerde çalıştığınızda en az bin lira alabilirsiniz. Ama biz buna bin lira dersek size pahalı gelir. Neden? Çünkü bir oyuncağa bin lira verilir mi oluyor? Bu herhangi bir hırka için de geçerli. Ben e, elimdeki hırkaları satılığa çıkarttım. Ben bir hırkayı bir haftada örüyorum en erken. Kaldı ki o hırkaların detayları var. İpi falan saymıyorum, e, maliyetini saymıyorum. Mesele maliyeti değil. Biz bu ipleri nasıl olsa alıyoruz. Ama asıl maliyet bizim ona harcadığımız zaman. Yani biz bunun başına oturup e, hobi olarak yapsak da biz bunun için dinlenme vaktimizden, e, ailemizle geçireceğimiz vakitten kısıyoruz. Ama insanlar bize bunun pahalı olduğunu söylüyor. Yani siz bir işe gittiğinizde günlük bin lira çok fazla, sana beş yüz lira verelim deseler nasıl zorunuza gider, bunu düşünün. O yüzden el emeği alırken pazarlık yapmayın. Pazarlık yapacaksanız el emeğine talep etmeyin. Kendiniz ip alıp örebilirsiniz, işleyebilirsiniz, yapabilirsiniz. El emeği yapan insanlar buna vakit ayırıyor, sabır veriyor, emek harcıyor. Sağlıkla kalın.